Yöneticiyi yöneten asistan olmak eğitim setine hoş geldiniz. Ben Vidobu eğitim uzmanı Tayfun Türkalp. Bugün bana asistanım yardımcı olacak.
Ben Esra Kaya.
Evet, bugün başarılı yöneticilerin yanında başarılı asistan nasıl olunur bundan bahsedeceğiz. Bu videoda yönetici yönetebilen başarılı asistanların neler yaptıklarını işleyeceğiz.
Sizce yöneticiler asistanlarından ne beklerler?
Evet, bu çok güzel bir soru çünkü farklı yöneticiler farklı şeyler bekliyor olabilir ama profesyonel yöneticiler aslında asistanlarının sağ kolları olmasını ister. Öte yandan bir asistan bir ofisin bütün iletişim trafiğini yöneten kişidir. İletişim trafiğinden bahsederken telefondan başlayıp elektronik posta, kargo, kurye, gelen misafirler, iç iletişim yani şirket çalışanları, bütün bu iletişimi yöneten kişi olması açısından iletişim yetkinliklerinin en üst düzeyde olması gerekiyor asistanın. Bir başka özellik sekreterden geliyor biliyorsunuz, secret kelimesinden sır saklamasını bilen olması lazım asistanın. Çünkü üst düzeyde yönetimin bazı bilgiler rekabete karşı sır olmak zorunda. Dolayısıyla asistan bu bilgilere ulaştığı için asistanın güvenilir olması, sır saklı olması çok önemli. Çoğu yönetici buna çok önem veriyor. Bir başka konu tabii ki büro yönetim becerileri. Çünkü burada da asistanın büroyu yönetmesi, büro içindeki cihazları, evrakları, dosyaları, hatta büronun mobilya düzenine kadar bunu yönetmesi lazım. Yani bir asistanın şöyle demesi beklenmiyor. Bu yazıcı nasıl çalışır acaba? Yazıcının neyi var gibi problemleri aslında yönetici asistanın çözmesi gerekiyor. Hatta günümüzde yöneticiler teknoloji kullanmayı bazı yöneticiler bilmiyor. Bu konuda yönetici asistanının yöneticilere bilgisayar, işte akıllı telefon kullanmayı bile göstermesi, hatta bu konuda yardımcı olması gerekiyor. Tabii çok önemli bir şey, sistemli çalışma, planlı çalışmayı asistanın yapması gerekiyor. Hatta iyi asistanlar kendi yöneticilerini planlı çalışmaya itiyorlar. Bir başka konu, bu da çok önemli, temsil yeteneği. Yani yönetici ofiste yokken yöneticiyi temsil etmek, hatta belli konularda onun adına karar almak, bu konuda sorumluluğu üstlenmek gerekiyor.
Peki yönetici asistanının büro yönetim becerileri ne derece önemlidir?
Evet, aslında büro yönetim becerileri bunlar işte bilgisayarları kullanmak, faks makinesi, fotokopi vesaire bunları kullanmak tabii ki çok önemli. Ama toplam asistanın yaptığı işe bakarsak sadece %20. Geri kalan en önemli şey %80 asistanın insan ilişkisi önemli. Sonraki videolarda yönetim haberleşmesi, dosyalama, büro ve otomasyonu idare etmek, randevu yönetmek, konuk ağırlama, seyahat ve seyahatin raporlanması, toplantı odalarının düzeni ve kişisel özelliklerden bahsedeceğiz. İyi seyirler dilerim.